Bir yerde kapışıyor bizim.
Musti sal kanka sal boş ver. Tek adam.
Aldım kürünü. Kanki bak mage var şurada.
Evet.
Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Kanka dur dağıldık bekle.
Kanki şurada tam şu ağacın gölgesinde güneşlenin abi. Ben bir tohum atıp geliyorum.
Millet kimle kapışıyor?
Ben ona bakacağım.
Gelen var, geri çekil bir tur.
At tohum, seri at tohum. At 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 at. Herkes tohum atsın. At tohum abi.
Tam bastık da atmadık topu ya.
Tamam. Ne tarafa?
At tohum. Herkes beni görsün. Parti başkanını.
Gördüm, yanındayım.
Beni, beni çekti.
Bak bekliyorum burada. Bekliyorum burada. Hareket etmiyorum. Bekliyorum.
Musti çekeyim mi?
Tamam tamam gel.
Zıplıyorum falan böyle. Zıplıyorum. Maksimum heal neredesin kanki? Kafa atmışın direğe gel. Gel gel gel. Çitlerin üstünden atlayamıyoruz. O bu çok boktan ya. Gel kanki bak dibimdeyim. Bekle atlama bekle. Ay, atladılar.
<laughs> Önden düşenler var.
Ha, dibine geldim atladı lan.
<laughs>
Gel kanki atla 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 atla. Allahu Ekber Allahu Ekber. Atla.
Atlama dedi iki kişi uçtu.
Bak önün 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 önün. Bak dead dead mage var bak.
Deathmatch.
Topluyor topluyor.
Gördüm, kestim önünü.
A S D yazdı. Siktir lan yok A S D. Devam. A S D ne lan? Vur vur vur. Vur kanki.
Niye yemiyor bu?
Sanki dama geçtim ya.
Malisi de düştü.
Aa.
Tekrardan attım. Ne yapıyor lan bu?
Atak yemiyor bu.
Adam C adam Cem G M galiba.
G M mi ya bu?
<laughs>
Yok değil değil de.
Neden? Atak.
R vuruyor sanki.
Aha vur lan vur. R vur. R vur herkes.
Vurun lan.
R vur R. R'ye gidecek o.
<laughs> Gülüyor.
Araya al. Hop.
O Scope'da kaldı.
G, G, G M'yi mi kestik?
Helal olsun. Helal olsun.
Boss kesiyor sanki şuraya bak.
<laughs> Atak yemiyor.
Devam. Jilet sende D B mi var? Gel. Seri gel. Seri gel. Seri gel. Seri gel. Seri gel. Gel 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 gel.
Musti aldım kanka onu.
Kanki. Desol üstüme.
Alamadım.
Desol üstüme. Desol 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 desol. Bak. Literium Semperian var. Gördün mü? Koş Literium Semperian'a.
Kanka Mus Musti'de var iki adam.
Desol bana. Desol desol. Attım tor içime. Torlu kanki içim. Z skill yap. Z skill yap. Aldım bir on. Almadım bir on. Neredesiniz abi?
Bir şey diyeceğim.
Alo.
Kimseye atak yemiyor. Sonucunda sıkıntı var.
Ha.
Siktir.
Evet.
R vurun.
Ciddi misin?
<laughs> R vurun.
Ve herkes R vurdu.
R vur kanki. R vur R.
R vurun R.
Ben de vuracağım. Vurun lan.
Vur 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 vur. Hadi kimde kalırsa.
R'ye bak. Vur vur vur. R R yap. R R skill R R.
Pot da basamıyorlar.
Kocaman vurdu lan onu.
Pot da basamıyorlar.
Hadi lan. Aynen pot da basın.
Ha siktir.
Lan ölmüyor.
Lan bir tane R vursak.
Iıı, öldü.
Ha.
Kim vurdu orayı?
Gel gel gel. Z R baksana millet birbirini kovalıyor.
Dur dur geri.
<laughs> Tren yap, tren.
<laughs>
Gel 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 gel. Blokla kanki şurada R bak asası blokladım. Vur asasa.
Yüksele bakın yüksele at.
Saldırın.
Bu asas kaçar ya.
Kanki vur.
Baksana.
Var yürü git.
Klip al amına koyayım burayı.
Gel lan.
Rise kanki bak Allahu
Oha. <laughs>
Düşecek bu hadi.
R R R R.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Tren gibi olduk yeminle ya.
Aa, kanki hadi R V S R devam ki.
Oğlum.
Koş.
Z R.
Z aynen R vuran olur.
<laughs> Bak deskent de olamıyorum. Kendime oluyorum deskent.
Abi a- Asas'ı yakalayamayız, boş ver.
Dön kanki geri.
Bir kapatıp açsak mı acaba? Düzelir mi ki?
Onu biz yapmayacağız da G M yapacak.
Şeye sağ.
Biz de diyoruz G M video
A,
Oyunu bir kapatıp açalım mı?
Herkes, herkes modem restlesin.
Gel bakayım bavula. Zaten kimse vuramıyor birbirine.
Yaratıkları mobları vuruyor galiba.
<laughs> Yalnız R olayını biz çözdük. Direkt şey yapalım. Bütün herkesi keselim.
Z R. Aynen. Nerede bunlar ya?
Oğlum ben T P de yapamıyorum lan.
Yo, deskent de olamıyor kanki. Skill kullanamıyorsun şu.
Aynen. Hiçbir şey kullanamıyoruz.
Evet.
Büyük ihtimalle patch falan getir getiriyorlar herhalde.
Bak. Bak geliyor kanki. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Aa,
Keriz geliyor keriz.
Ön, önden gitme kanka, deskent olamıyoruz.
R'leri hazırlayın.
<laughs> Atak yok da.
Vuramıyoruz diyeceğim bak gel.
<laughs> Vuramıyoruz.
<laughs>
Gel kanka.
Vur. İşte.
Bu ne abi ya?
Bak gelmiyor ki.
Bir arkadaşı soracaktık hocam.
Bırak. Bırak. Bırak şunu. Bırak. Bırak kanki.
Bırak ya bırak.
Gel.
Bize başka R'lik adam lazım.
Gel gel. Aha şurada biri var.
Düşünsenize tam düzeliyormuş, biz R'ye vuruyoruz, adamlar skill vuruyor bize.
Beyler ben çıkıyorum. İyi akşamlar. Elinize sağlık.
Eyvallah, iyi akşamlar.
Görüşürüz hocam. Siz devam ediyorsunuz değil mi Joe?
Devam devam kanki buradayız ya.
İyi güzel.
Lan adam tavuğunda ya. Kuleler bile nereye vuruyor sanki adam anasını satayım.
Şaka yapıyorsun. Yürü içeri girelim.
Yemin et toğuna giriyoruz o zaman hadi. <laughs> Toğuna giriyoruz babuş.
Adamın canı var ya yüzde on.
Adam o yirmi saniye tavuğunda dolandı ya.
Bir daha giremeyiz.
Toğuna
Önünü
Aa pot
giriyoruz.
kesmeye sürüyorum.
düzeldi galiba.
Düzeldi mi?
Dur bakayım. Yok, deskent olamıyorum.
Yo aynen.
Düzelseydi pot basar diye.
Hoş geldin dostum Cezbem. Cazbem pardon.
Önünü kesiyorum. Önünü kesiyorum.
Cazbem. Her yerde sen.
Arkaya dönsene. Arkaya dönsene, bir kişi var. Dön dön dön.
Dön kanki.
Yayın klipleri atayım mı? At at.
Tutma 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 tutun onu.
Bak bak iki tane asas var. iki tane asas.
Lan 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 lan. Beni patates edecekler burada. Gelin.
Neredesin ki sen?
Ee, tutun. To ton atabiliyor musun şu an?
Allahu Ekber Allah.
Aa kestim kerizin birini.
<laughs> Güzel.
Lan öl lan.
Ha çabuk gelin lan. Pot basamıyorum. Çabuk gel.
Neredesin ki sen?
Onların tona doğru yürü. Onların tona doğru yürü.
Gel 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 kaç kanki.
Yo biraz kesiyorum ya.
Gel gel.
Keseceğim ben bunu da. Bak kaçıyor, kaçıyor bak bak kaçıyor.
Bak şimdi gel gel.
<laughs> Ne güzel kaçıyor lan.
Dur içeriye doğru giriş yapacağız.
Yetişmeniz lazım hadi.
Dur. Kanki onların toğun önüne geliyoruz. Sen nerede?
Ben tohumun içine giriyorum he.
Hadi biz de girelim.
Dur, gördük seni dur.
Bekle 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 bir dakika.
Kanki toplu giriş yapalım dur.
Reklam müziği dediğin olay ne?
Aynen.
Oo, gel, gel.
Bekle bekle bekle.
Soundpad'im de o benim.
Koş. Koş lan koş lan koş lan koş.
Şu oturan oturan var ya, o oturan ibneyi kes ilk önce.
Girdim.
Şu priest'i kes.
<laughs>
Ebesini hocam
Allah.
Oturan iple.
priest.
Allah Allah.
Tam dur.
Kızılderili gibi lakap oldu.
Gel, gel, gel başına.
Vur Zere vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Bak bak bak. Skill de basamıyor.
Bana R vuracak. R vurdu. Bak.
Arkanı dön arkanı dön.
R, R vur kanki, R vur.
Vur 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 vur. Abi şaka gibi ya. Tom'da R vuruyor zaten.
Kanki R vur şunu varıyor ha.
Aa.
Adamı süründüre süründüre kestim ya.
Oğlum otuz dört otuz dört ne lan? Bak.
<laughs>
Hatta hatta gel.
Şurada bir keriz var.
Aha bak.
Bak.
Şuradaki kerizi keseyim.
Bak dayı var.
Dur dur A F K'lar kesin.
Ulan herif çitinini giydi.
Aa.
Öldün dayı öldün.
Birini aldım.
Hadi hadi hadi.
Aha Liberium burada.
Lan öl.
Öl artık be.
Şu, bana yardıma gel. Bana yardıma gel.
Heh, öldü.
Bana yardıma gel.
Gel.
Bana yardıma gel.
Öldü geliyor.
Çabuk.
Hatta bekle geliyorsun. Nerede?
Maksimum yıla bak nasıl kovalıyor.
Joe gelin gelin.
Tam ağzına sıçacak bak kaçıyorum.
Bak burada bir tane bebe var.
Bak
<laughs> Üstü çıplak.
Yarın yokmuş gibi kovalı.
aldım vurdum.
Abi hatta vurana vurun.
Asas'a dalın.
Vur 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 vur.
Alın ortaya abi.
Aha hattap gidiyor.
Herkes vuruyor bana.
Vur Scorp'a vuruyorum ben.
Vur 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 vur.
Hattap gitti.
Kaçıyorum
Hatta
Bu öldü.
kaçıyorum. Şuna vurun.
hatta.
Ağzına sıçtım.
Hattap gitti, gel gel gel.
Gel gel bana gel bana gel bana gel.
Dur sen ona oyala geliyoruz dur. Bırak vursun sana kanki.
Dön şimdi dön dön.
Aa kalkamıyorum.
Eyvah.
Kalkamıyor ya.
Kalkamıyor musun? Alt F dört relog o zaman mecbur.
Vur şuna.
Vurun.
Herhalde kafan da kalkamıyor büyük ihtimal.
Beyler ölecek gibi olan varsa dışarı çıksın.
Gel.
Vur kanki.
Vur. Gel lan buraya.
Aha sen ne
Gel, kaçmak yok, kaçmak yok, gel. <laughs>
Amcaoğlu ölüyor. Amcaoğlu.
Buraya gel. Gel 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 gel.
O gitti gümbürtüye.
Abi kuleye bak nasıl vuruyor.
Hop öldü. Arkada
Arkanızda bir bak tam üstünde klan
Kanki geri.
Nitsay.
başkanı kerizi görüyor musun? O kerizi de kes.
Klan, klan başkanı vur abi.
Kes o kerizi de.
Vurun içe.
Bak bak skill vuruyor bak.
Karşılık, karşılık yok.
<laughs> Oscar.
Aha vuruyor indi aşağı.
Aha taze geldi.
Gel gel gel.
Bak taze taze keriz.
Gel havada kaldı.
Gel gel gel.
Gel gel havada. Bak havada havada.
<laughs>
<laughs>
Abi keriz daha geldi.
Saldırın.
Kaçma, gel buraya, pot basmaya çalışıyor. Gel.
Eşek asker gel buraya. Dön kanki geri. Dön dön dön. Bırak onu bırak.
Arkanızda bir salak kovalıyor sizi. Aa bu X X large.
Q, Q, Q W'ye gir abi. Ne yapıyor?
Kaçar bu lan.
Kill atmaya çalışıyor bir de utanma.
Kanki adam ama gel ya duran adamı kes. Gel gel.
Oğlum adam şu şu şeye dön. Bo bot.
Boğda dön abi.
Sıkıştır.
Boğda.
Araya al, araya al. Araya al.
Araya al, araya al.
Heh, sıkıştır. Nah gidersin şimdi.
Oscorp arkadan tut o. Ha tamam.
Dur, tut oradan. Heh, tut oradan.
Tamam. Bak Warrior geldi.
Tamam, grubu aldım. Hadi.
Kule bana vuruyor ha.
Ya kaç kaç vuruyor.
<laughs> Kule sabaha kadar anca keser. Tunatelli hoş geldin.
Kanki vur şuna, vur şuna, vur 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 vur. Kanki bak dibimde dibimde.
Saldırıyor. <laughs>
Nasıl giriyorsunuz base'e?
Vur vur vur.
Şu an e, büyük ihtimalle patch atılacak. O yüzden skill'ler kapalı.
Vur ara vur lan vur kaç.
Bug'a girdik.
Dön varıyor, dön varıyor, al arkaya topa.
Burada burada burada.
Şey yap, sıkıştır sıkıştır. Puh, kaçtı gene.
Kaçma lan, gel buraya.
Bırak onu, bırak onu, gel gel gel. mister Gölge. Kanki gel gel. Oscorp gel.
<laughs> Geldim.
Bu da hareket etti ya la.
Oğlum pot basıyor bir de ya utanmadan.
Salak çünkü.
<laughs>
Vur vur vur.
Bak bak Warrior yine geldi.
Bak Q, W yine geldi bak Q W yine geldi. Bunu kestik.
Aha.
Gölgeyi kestik. Vur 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 vur.
Lan adam bir de bak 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 Anes Anes Reis bak Anes Reis makro açmış bak bak sekiz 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 yazıyor bak.
O bizde. Dön buna hemen. <laughs> Kaçıyor. Ya.
Şuna vur şuna vur. Üstü olmayana vur. Ha öldü.
Kunkor var Kunkor. Ha Oscorp gümbürtüye gidiyor. Al kanki arkada.
Sıra bende. Aranızda bir Warrior daha veda <laughs> ediyor.
Fako Fako. Fako kanki.
Adaya veda. Nerede Fok oğlum? Ha.
Bak öldü lan öldü.
Gel buraya.
Bizim Oscorp gidiyor lan gümbürtüye.
Ben gidiyorum, gelin bana.
Gel gel üstü olmayan var bak şuna vur.
Dur lan dur, bizimki gidiyor.
Hatırım için bunu alın.
Gitti.
<laughs> O adamı alın hatırım için.
Gel lan.
Oscorp adaya veda et.
Aa Tobun attı. Yok artık.
Yemin et.
Yo altı F dört mü çekti lan? Oha.
Ölürseniz kalkamayacaksınız.
Oha, altı F dört çekmiş.
Adam ölürseniz kalkamayacaksınız.
<laughs> Okey, basamıyorum.
Adam.
Ben bir altı F dört çekiyorum.
Ölmüyoruz ama güzel.
Yok yok kanka çıkalım.
Bakalım.
Yok.
Bakalım düzeliyor mu altı F dört çekince.
Adam şey yazdı.
Güzel.
Oscorp ölürseniz kalkamayacak.
Dead Valley'e geçtim, çıkma la. Harbi mi? Geçiliyor mu?
Bana da oldu ya.
Seni kesen bendim. Oğlum niye bana hata yaptın? Yayıncı fokus mu? <laughs>
Bildiğin öyle olmuş.
Biraz daha.